Merhaba bitki sevenim, Doktor Çiçeğim kanalıma hoş geldin. Sana yeşil bitki kalplerimi gönderiyorum. Evet, bu güzel haworthialarımızı nasıl sulamamız gerektiğini anlatacağım sana. Ee, bu güzel kızlar yapraklarının ıslanmasından hiç hoşlanmıyorlar. Çünkü zaten kuruluğu seven bir bitki, toprağının iyice kurumasını isteyen bir bitki. Ee, suyunu havadaki nemden bile alabilen bir bitki olduğu için bir de bunun üstüne bu yaprakları ıslattığımızda bu durumdan pek hoşlanmıyor. Zaten birbirlerine çok yakın ve e, sert yapraklı olduğu için aralarına su girdiğinde çürüme yapma olasılığı artıyor. O yüzden de hemen size göstereyim. Şöyle toprağına gelecek şekilde bakın, bu şekilde yapraklar asla ve asla ıslatılmayacak. Yani üstten sulama yapmayacağız. Biraz buna dikkat ettiğimiz zaman elimizde sağlıklı, güzel haworthialarımız kalacaktır. Böyle bize güzel güzel gülümseyeceklerdir. Sevgili bitki severim. Haworthialarımız aslında çok nazlı değil. Çünkü çok fazla su istemeyen, çok fazla toprakla pek şeyi olmayan, çünkü dediğim gibi tozdan bile toprağını kendi yapabiliyor. Çünkü bu bitki ağaçta bile ağaç gövdesinde yaşayabiliyor, kayalık kenarlarında yaşayabiliyor. O yüzden çok fazla yapraklarına su getirmemeye dikkat edeceğiz. Bu dikkati yaptık mı bitkilerimiz gayet mutlu ve bize gülümseyerek bakacaktır. Evet sevgili bitki severim, sana faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Doktor Çiçeğim'de kal, sağlıklı ve mutlu kal. Abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutma. Hoşça kal.